Merhabalar, Köy Bahçesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çilek reçeli yapacağım. Yapmadan önce şöyle bahçemde doğal çilekleri toplamayla işe başlıyorum. Mis gibi kokusu. Çok doğal çilekler. Evet, ben çileklerimi toplarken sizleri doğanın sesiyle baş başa bırakıyorum. Çilek toplama işlemim bitti. Şimdi uygulamaya geçelim. Topladığımız çilekleri şöyle uç kısımlarını temizleyerek reçelimize başlıyoruz. Temizledikten sonra iyice bir yıkıyoruz.
Çileklerimi güzelce yıkadım. Şöyle. Birazcık koyuyorum. Yaklaşık 2,5 kilo çileğe 2 kilo şeker ilave ediyorum. Bir miktar koydum. Evet. Sonra şeker ilave edelim biraz. Tekrar çilekleri ilave ediyoruz. Tekrar 2 kilo reçel için 2 kilo şeker ilave ediyorum. Bu şekilde sabaha kadar bekliyor. Yani gün boyu, gün içinde yaparsanız sabahtan şekere koyup akşam yapabilirsiniz. Bu şekilde beklettikten sonra uygulamaya geçeceğiz. Bir gece bekletmiş olduğum çileklerim bu şekilde. Gördüğünüz gibi tamamen suyunu saldı. Hiçbir şekilde su ilave etmiyoruz. Şimdi kısık ateşte ocağın üzerine koyuyorum. Reçelimiz 5 dakikadır kaynıyor. 5 dakika kaynayan reçeli içlerinden şu şekilde çileklerine bir kaba alıyoruz. Çilekleri bir kaba aldım gördüğünüz gibi. Şimdi çıkan köpükleri üzerinden temizliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz.
Ara ara bu köpükler çıkabilir. Bu köpükleri temizleyelim. Şimdi bir tane limonun suyunu ilave edip kaynamaya bırakıyorum. 20 dakika kaynadıktan sonra almış olduğum çilekleri tekrar ilave ettim. Bu şekilde de kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık 25 dakikadır kaynıyor. Şimdi kaynamaya devam ediyor. Bu aşamadan sonra azar azar tabağımıza alıp kıvamına bakıyoruz. Evet, reçel tam kıvamını aldı. Yaklaşık 50 dakikadır kaynıyor kısık ateşte. Şu şekilde biraz tabağıma aldım. Kıvamı çok güzel. Birazdan da size kıvamını göstereceğim. Şimdi altını kapatıp sunuma geçelim. Doğal çilek reçelim tam kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi tane tane, rengi muhteşem. Siz de birebir ölçülerde aynı 2 kiloya 2 kilo, 2 kilo çilek, 2 kilo şeker ilave ederek reçelinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Köy bahçesini takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.